Evet, bu bebek prematüre, yani erken doğdu. Eğer onu sokağa çıkarırsam daha iyi para toplarım.
Doğru söylüyorsun. İnsanlar bu küçük bebeği görünce daha çok para verir. Bundan sonra yeni hayatın başlıyor.
Bayan Annapurna, bebek törenine gelmemiştim. O gün neler olduğunu etraftan öğrendim. Gelininize ne kadar baskı yaptıysanız zavallı kız numara yapmak zorunda kalmış.
Bizim mabede gitme zamanımız geldi. Siz geldiğiniz için bunu söyleyememiştim ben ama hadi abla.
E peki, biz gidelim.
İki ay geçti abla. Ama bu kadınlar hala eve gelip duruyorlar. Daha ne kadar duyacağız bunu?
O gün olanları duydum kızım ve kayınvalidenle de konuştum. Bir daha çocuk yapman için sana baskı yapmayacak. Ha kızım, sen de bir daha böyle bir numara yapma sakın. Biz gidelim. Kendine iyi bak, tamam mı?
Anne, mahalledeki kadınların dedikleri...
Lakşya. Bayan Şermişta nasıl?
Şey, iyi, evde dinleniyor.
Sanskar? Swara neden yok?
Orada kaldı. Annesine bakacak.
Neden? Neden Swara'yı orada bıraktın ha? Bu kızı orada bıraksaydın ya. En azından birkaç gün olsun bu kızın yüzünü görmezdik.
Yeter.
Ragini. Yenge ne diyorsun sen? Bak, Ragini her ne yaptıysa yalnız yapmadı.
Ben hep Ragini'nin yanındaydım. Anlıyorum, sinirlisin ve istediğini söyleyebilirsin ama şimdi yapma. Zavallının ailesi bu kadar acı çekerken sen hala azarlıyorsun.
Onun ailesini mi düşünüyorsun sen? Bizim ailemizi hiç düşünmüyor musun? Bak gördün mü abla? Oğlun neler söylüyor?
Anne, şartlar zaten zor. Eski konuları açarak daha da zorlaştırma.
Sanskar, yoksa sen de mi bana kar...
Sujata, bırak, konuşmanın faydası yok.
Şşş, tamam, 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 tamam. Ragini. Ragini sakin ol. Bak her şey zamanla yoluna girecektir. Tamam.
Ben kendim için üzülmüyorum. Asıl annem için üzülüyorum. <laughs> Ben bu durumdaysam annem ne durumdadır? Neler, neler yaşıyordur o? <laughs>
Hayır, yemen gerekiyor. İnat etmemelisin. Birinci kaşık babam için. Onu aç mı bırakacaksın? Ha? Ye hadi.
İkinci kaşık Ragumuz için. Üçüncüsü de Swaran için anne. Bu dördüncü kaşık. Anne, al. Birazcık su iç. Lütfen iç. O zaman birazcık uyu. Birazdan ilacını veririm. Tamam mı? Hadi dinlen sen. Lütfen bugün yüzünü benden kaçırmana gerek yok baba. Sana ne demiştim hatırlıyor musun? Yorgunum. Ağlamak istiyorum. Babamın benimle ilgilenmesini istiyorum.
Bugün sana bunu söylüyorum baba. Ağla sen. Bugün kızın seninle ilgilenecek. Ama sonra bana bir söz vermelisin ve kendine iyi bakmalısın.
Sadece salatayı hazırlamam kaldı abla. Bütün evi yaktıktan sonra bir bardak suyla söndüremezsin kızım. Hiçbir iş yapmana gerek yok senin. Ben kendim yaparım.
Anne, beni lütfen affet. Olayın üstünden iki ay geçti. Ve sen bir kere bile yüzüme bakmadın. Lütfen anne, en azından bir kere yüzüme bak. Lütfen anne.
Baktım. Ama cevabım halen aynı. Seni asla affedemem Ragini. İki ayda geçse, iki yılda.
Duydun mu? Yoksa başka bir şey kaldı mı? Artık bu şekilde yüzünü asmana hiç gerek yok Ragini. Sana söyledik biz. Affetmiyorsak affetmeyeceğiz demektir. Sürekli özür dilemene gerek yok. Numaracı.
Evet Swara.
Ragini, sen iyi misin?
Evet iyiyim.
Herkes yemek yedi mi?
Şimdi yemek servis ediyordum. Birazdan masaya oturacağız. Annem nasıl?
İyi. Ne oldu Ragini? Sesin çok üzgün geliyor. Bir şey mi oldu?
Her şeyin düzelmesi zaman alacak Swara.
Kendine iyi bak.
Seninle sonra konuşuruz.
Aa! Şeker!
Mişti, sana bir şey olmayacak.
Babaannem uyandı sanırım. Günaydın anne. İlaç zamanın geldi. Anne. Herhalde annem banyoya girdi. Anne. Baba. Babaanne. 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 Baba, annem odasında değil.
Nereye gitti? Mişti!
Anne. Anne.
Yüce Tanrım lütfen. Ah, ah, gelinimi koru.
Anne! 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 Anne neredesin? Anne!
Benim oğlum. Benim oğlum.
Alo Swara.
Ragini, annem evde değil, her yeri aradım ama onu bulamadım. Sana mı geldi?
Ne? Hayır, annem burada değil. Ama sen merak etme, hemen onu aramaya çıkıyorum ben.
Tamam. Çabuk ol.
Tamam.
Ben arabayı çıkarayım. Çabuk gelin.
Tamam.
Lakşya, ne olursa bize haber verin.
Peki anne. Kızım Ragini mi geliyor?
Evet baba, geliyorlar ama sen evde kal. Eğer annem geri dönerse evde biri olsun.
Tamam kızım. Sen git.
Anne! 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 Sanskar dur burada. Lakşya baksana. İşte annem orada. Anne! Çok özür dilerim.
Al. Şunu unutma. Bu bebekle dilendiğin zaman kesin iki kat para alırsın.
Evet, biliyorum. Bana işimi anlatma. Baksana. Tüm hazırlığımı yaptım bile.
Tamam. Git.
Oğlum benim, sakın ağlama. Geliyorum ben canım. Annen yanına geliyor canım.
Battaniye ve yemek alın. Battaniye ve yemek alın.
Anne! Sen burada kal. Ben yemekle battaniye alacağım. Sen kucağımdayken onları alamam.
Lütfen annemi koru Tanrım, lütfen.
Şöyle yapalım. Ayrı yönlere gidelim. Böylece daha çok yere bakarız. Siz şu tarafa, biz de bu tarafa gidelim.
Tamam. Anne! Sanskar! Belki rahatlamak için mabede gitmiştir. Mabede gidip bakalım. Hadi.
Oğlum. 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 Benim oğlum. Nereye gittin canım oğlum? Ha? Anne geldi bak. Anne geldi.
Tamam tamam. Söyledim ya, kalan parayı vereceğim. Sen sadece o bebekten öyle bir kurtul ki kimse onu bulamasın. Ve ne olursa olsun asla benim yaptığım bilinmesin.
Tamam, ben hallederim. Merak etmene gerek yok. Sadece paramı ver yeterli.
Tamam hemşire, duymadın mı? Sana parayı yarın getireceğimi söyledim ya, sen işini yap.
Duyurmamız gerekenler var.
Sen aklını mı kaçırdın? Sana yarın parayı getireceğimi söyledim. Anlamadın mı hemşire?
Anne.